Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda yönetim bilişim sistemleri hakkında sıkça aldığım birkaç soruyu cevaplamak istiyorum. Benim de okuduğum bölüm. Başlayayım, evet, çok zamanınızı da almak istemiyorum zaten. Kısa, çok uzatmamaya çalışacağım bu videoyu. İlk önce isterseniz kendimi tanıtayım. Neden benim sözüme güvenmeniz gerekiyor ve güvenmeniz <laughs> gerekiyor demeyeyim de neden güvenebilirsiniz onu göstereyim. LinkedIn profilim bu. İsterseniz beni ekleyebilirsiniz. Herkesi kabul ediyorum genellikle. Çetin Kaan Taşkın Genç adım. Yönetim Bilişim Sistemleri öğrencisiyim. Ve şu an 3. sınıfa geçeceğim ve bütün öğrencilik kariyerim bu öğrencilere yardım etmekte geçti. Eğitimler olsun, mentörlük olsun vesaire. Hepsi de yazılım alanındaydı. Yani burada gördüğünüz gibi bayağı tecrübem var. Microsoft Learn Student Ambassadors'dayım şu anda Beta Ambassador olarak. Postman'da Student Leader olarak bulunuyorum. Daha hatta bugün konferansta konuşma, dün oluyor aslında, yani saat şu an 12 geçtiği için. Dün konferansta konuştum. İlk öğrenci konferansında. Onun dışında burada gördüğünüz gibi birçok topluluk tecrübem bulunuyor. O yüzden bu bölüm hakkında yorum yapabileceğimi de düşünüyorum. Tamamdır. Çok fazla dediğim gibi uzatmadan başlayacağım. İlk olarak aldığım soru, yani YBS nedir sorusu hani alıyordum. Onu da bir cevaplayayım. Hani genelde zaten internette bulunabilir bir şey ama YBS, yönetim bilişim sistemleri, bilgisayar bilimleriyle işletmenin karışımı bir bölüm demek. Yani asıl amacı aslında hani bunun direkt bölümün amacı ne dersiniz? Bölümün amacı şirketlerdeki development takımlarıyla management arasındaki iletişim köprüsünü sağlamak. Bu yüzden bölümde hem işletme dersleri hem de yazılım dersleri bulunuyor. Tabii bu bölümden bölüme çok değişen bir şey. Yani okuldan okula çok değişen bir şey. Yazılıma ne kadar ağırlıklı olması, hangi teknolojileri öğretiyor olmaları vesaire. Ama teknoloji endüstrisine girdiği için kendinizi çok geliştirebileceğiniz bir bölüm. Hangi alana kaymak istiyorsanız kendi çalışmalarınızla o alana kayabileceğiniz bir bölüm. Öyle yani bu bölüm, yani hem bilgisayar mühendisliği, bilgisayar bilimleri dersleri alıyorsunuz, hem işletme dersleri alıyorsunuz. Şöyle bir şey diyeyim YBS hakkında. Kendiniz çalışmanız önemli, gerekiyor.
Kendiniz çalışmanız ne öneriyorum derken, gerekiyor derken ne demek istiyorum derseniz, birinci sınıftan itibaren bence bir çalışmak istediğiniz alanları bir bakınmaya başlayın. Bir karar verin. Çünkü ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi. YBS eşit ağırlıktan teknoloji endüstrisine girmek için en iyi bölümlerden biri olmasına rağmen biraz genel kalabilme ihtimaliniz var. Bu zaten her bölüm için geçerli. Her bölümde çalışmanız gerekiyor. Yani bunu şimdiden söyleyeyim. Her bölümde erkenden çalışmanız gerekiyor. Sadece üniversiteyi bitirip başarılı bir kariyer beklemeyin. Hani bir şeyler yapmanız gerekiyor öğrencilik zamanınızda. Topluluklarda aktif rol oynama olsun, kendi çalışmalarınız olsun vesaire. Yani YBS bu. IT gibi IT'ye benzetiyorum. Direkt bilişim sistemleri bölümüne benzetiyorum. Information Technology direkt Türkiye'de yok. Ona en yakın bölüm olarak düşünüyorum. Hem business hem teknoloji olarak. Sonraki aldığım bir soru. Yönetim bilişim sistemleri yazılım ağırlıklı mı olmalı, işletme ağırlıklı mı olmalı? Yani bana sorarsanız kesinlikle bence yazılım slash bilişim ağırlıklı olmalı. Buna bakmak için bir üniversitenin hani ders programının yazılım ve bilişim ağırlıklı mı bakmak için üniversitenin ders programını inceleyebilirsiniz. Oradan anlayabilirsiniz zaten hani ders programında ne kadar çok, hangi yazılım dersleri var, ne kadar çok yazılım dersi var vesaire. Neden diye sorarsanız yani teknik bilgi önemli bence. Hani teknik bilgi öğrenerek çok daha şey öğreniyorsunuz. Artı bu kadar çok teknik ders aldı, biraz teknik ders aldıktan sonra hani işletme bölümüne girmek, hani işletme alanında çalışmak biraz insanı istemiyor <laughs> yani. Daha bilişim IT alanında çalışası ya da yazılım alanında çalışası geliyor. Ama bu kişiden kişiye değişen bir şey. Ama bana kalırsa teknoloji ağırlıklı olması çok daha iyi yani. Hani siz yani teknoloji ağırlıklı olsa da zaten hani direkt bir teknoloji firmasında hani işletme pozisyonunda çalışma ihtimaliniz daha yüksek direkt işletme ağırlıklı olmasındansa bana kalırsa. Bu biraz tabii Türkçesini unuttum. Controversial ama Türkçesini unuttum. Ama yani kişiden kişiye değişen bir şey ama bence yazılım ağırlıklı olmalı. İş olanakları nedir? Bir sonraki soru YBS'nin. Şimdi YBS çok geniş bir alanı kapsıyor. Yani Çok her şeyi kapsıyor yani neredeyse. Yani işletme dersi alıyorsunuz, yazılım dersi alıyorsunuz. Yani çoğu alanı kapsıyor. O yüzden şöyle bir deyim vardır. Deyim midir? <laughs> Deyim mi deniyor buna bilmiyorum ama hani bir şeyde, her şeyde iyi olmaktansa bir şeyde profesyonel olmak daha iyidir diye. Siz şimdi çoğu şeyi göreceksiniz ama bir alanda işte profesyonel olmanız için dediğim gibi erkenden okul dışı çalışmalara başlamanız lazım. O ki yönelmek istediğiniz alanı şey yapın. Şimdi YBS'nin güzel olarak çalışabileceği alanlar ne derseniz, yani YBS aslında tam IT işi. Tam IT için yapılmış bir şey. IT deyince şey diye düşünmeyin. Hani <laughs> yazıcı onarma falan diye düşünmeyin. IT aslında IT'de çok eğlenceli ve çok ödüllendirici mi diyeyim meslekler bulunuyor. Sistem administratörlüğünden tutun, network engineer'lığından tutun. Hani serverlarla bakım, altyapının bakımı, altyapının kurulması vesaire. Tam IT bölümü gibi geliyor bana YBS. Onun dışında iş analistliği vardı sanırsam. İş analistliği YBS'ye uygun ama dediğim gibi bu aslında tamamen size kalmış bir şey. Ben mesela yazılım mühendisliğinde çalışıyorum. Yani şu an çalışıyorum da ona da yöneldim. Hani YBS aslında tam yazılım mühendisliği şeyi değil. Ama ben yazılım mühendisliğine yöneldim. Karar verdim. Hani birinci sınıftan karar vermiştim ben yazılım mühendisi olacağım diye. O yüzden ona yöneldim. Full onda çalışıyorum. Ve hani dediğim gibi asıl hani bölümün meslekleri, iş analistliği vesaire. Endüstri mühendisliğine bayağı benzer şeyleri var. Adı nedir? İş şeyleri var. Ama kendi yöneldiğiniz alanda çalışıyorsunuz. Yani öyle diyeyim. Siz seçeceksiniz hangi alanda çalışacağınızı. Bir sonraki soru. Matematik konusu. Hani çok şey soran oluyordu. Şaşırmıştım aslında buna biraz. Hani matematiğim kötü, YBS yapabilir miyim, yapamaz mıyım vesaire. Şimdi şöyle diyeyim size. Matematik önemli. Matematik önemli bir şey. Yani benim de matematiğim lisede zamanı benim de çok kötüydü matematiğim. İnanılmaz kötüydü. Şu an tabii daha iyi seviyede. Çok daha iyi seviyede <laughs> hatta. Ama hani kendim çalıştım işte. Matematiğim ben yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz. Öyle diyeyim. Benim matematiğim çok kötüydü. Ama matematiğin nasıl bana yazılım mühendisliğinde, bilgisayar bilimlerinde nasıl matematiğin bana yardımcı olacağını gördüğüm zaman hani dedim ki ha bunu öğrenmem bu konuda bana yardımcı olacak diye şey olunca insanın hani tutkusu oluyor. Matematiğin aslında biraz da eğlenceli olduğunu fark ettim.
Ve şunu da söyleyeyim, çok da ağır bir matematik değil. Eşit ağırlık bölümlerine göre daha ağırdır büyük ihtimalle ama sayısal bölümleri kadar ağır bir matematiği yok YBS'nin. Ama dediğim gibi eşit ağırlıktan biraz daha yüksek bir seviyede büyük ihtimalle. Örneğin biz mesela Kalkülüs 1 görmüştük. Kalkülüs 2'yi de gördük. İşletme bölümleri Kalkülüs 2'yi görmüyordu. Kalkülüs 2'yi biz sadece gördük mesela. Ekstradan. Öyle. Dediğim gibi matematik her şey önemli. Matematik önemli zaten. Bilmeniz lazım. Öğrenebilirsiniz ama dediğim gibi ben yapıyorsam herkes yapar. O yüzden sorun değil. İngilizce konusu, bölüm İngilizce okunmalı mı vesaire gibi sorular. Yani İngilizce okuma şansınız varsa bence okunmalı. Çünkü İngilizce illa lazım. İngilizce olmadan valla kendinizi de geliştiremezsiniz. İş bulmada da çok zorlanırsınız. Yani iş bulmayı geçtim. Hani iş bulmak için kendinizi geliştirmeniz lazım. İngilizce olmadan kendinizi geliştirmek imkansız gibi bir şey. İnternetteki çoğu kaynak İngilizce. Çoğu topluluk İngilizce. Hani İngilizce bilmiyorsanız direkt global topluluklara direkt giremiyorsunuz. Yani girebilirsiniz tabii de hiç aktif olamazsınız. Stack Overflow'da mesela bir error arattınız. Kodunuzda bir problem yaşadınız. Stack Overflow'da aratacaksınız. İngilizce aratmanız gerekiyor. Türkçe bulmanız çok zor. Hatta imkansıza yakın. İngilizce önemli. Ama bu konuda tam yorum yapamıyorum. İlla öğrenin yani, onu diyeceğim. Hani İngilizce okunması daha iyidir büyük ihtimalle Türkçe okunmasından. Öyle şansınız varsa İngilizce okuyun ama İngilizce okumuyorsanız da İngilizcenizi geliştirin illa. O çok önemli, İngilizcenizi geliştirmek gerçekten. Hani artık İngilizce zaten beklenen bir yetenek değil. Hani sizden bekliyor. Hani beklenen bir yetenek derken şu kasta hani bekliyorlar yani. İngilizce bilmenizi bekliyorlar, onu diyeyim. Hani herkesin İngilizce bilmesini bekleniyor. O yüzden öğrenmeniz çok önemli bir şey. Sonraki bir tane soru, yazılım mühendisi olabilir miyim sorusu. Bu soru yani tamamen sana bağlı bir şey. Dediğim gibi ben oldum. Hani daha mezun değilim ama hem staj yapıyorum hem bir gördüğünüz gibi bir sürü yazılım teknoloji firmasında şey yaptım, konferanslarda konuştum vesaire. Yani aslında diploma çok önemli bir şey değil. Onu burada şey kastediyor. Kendinizi ne kadar geliştirirseniz o önemli. Hani bunu çok duyuyorsunuz tabii. O internette herkes kendini geliştir, kendini geliştir vesaire. Ama gerçekten öyle bir şey yani. İnterneti çok iyi kullanmanız lazım. Yazılım mühendisi olabilirsin. Yazılım mühendisi olmak için dediğim gibi diplomaya ihtiyacın yok. Mühendis title'ına, mühendis Başlığına mı diyeyim? Neydi? Ah, <laughs> unuttum. Mühendis title'ına işte. Mühendis title'ına ihtiyacın yok. Çok insan tanıyorum. Matematik olsun. Genellikle matematik okuyup Google'da, Facebook'ta görev alan, çalışan insanlar tanıyorum. Ve bunlar direkt mühendis olarak çalışıyor. Yani direkt software engineer, yazılım mühendisi şey olarak çalışıyor. O yüzden hani yazılım mühendisi diplomanız olmadan yazılım mühendisi olamazsınız diye bir şey yok. Yazılım geliştirici ile yazılım mühendisi hatta aynı anlama geliyor neredeyse. Yani çok bir farkı yok. Yani dediğim gibi olabilirsiniz. Her şey olabilirsiniz. YBS'nin yararı var. Onu diyeyim. Matematiğin de tabii ki de yazılıma çok yararı var ama YBS'nin de yararı var. Kendimden örnek vereyim. Biz mesela okulda C görmüştük. C görmemiz benim için çok iyi oldu. Çünkü C inanılmaz iyi bir altyapı oluşturan bir dil. Direkt bütün programlama dillerinin annesi gibi düşünebilirsiniz. Okulda o yüzden bayağı teknolojik şeyler, teknolojiyle ilgili dersler gördük. Yani okulun yararı olmadı demeyeyim. Ve hani kendi çalışmalarınızda kesinlikle olabilirsiniz. Yani kısaca öyle diyeyim. Tabii yani öyle olabilirsiniz. Yazılıma girilebilecek bir bölüm. Ama şunu da unutmayın, ekstra bir çalışmanız gerekecek. Çünkü bir rakibiniz çok. Hani Türkiye'den bilgisayar mühendisleri ve yazılım mühendisleri vesaire, elektrik elektronik mühendisleri, bayağı rakibiniz var. Ama çok da iş olanağı da var. Globaldeyseniz daha da rakibiniz var. Hindistanlılarla yarışacaksınız. Hindistanlılar çok öğrenmeye çok açık insanlar. Çok zekiler. Onlarla birlikte aynı seviyeye ulaşmak için çok çalışmanız lazım. Onlar gibi çok çalışmanız gerekiyor. <laughs> Yani öyle değil. Son bir soru bakayım ne vardı? Yüksek lisans ne yapabilirim sorusu vardı YBS bitirdikten sonra. Yani bu alanına göre değişen bir şey. Yüksek lisans hangi alanda yapmak istediğiniz. Ben mesela yazılım mühendisliği, bilgisayar bilimleri alanında yüksek lisans yapmayı düşünüyorum eğer yaparsam. Bunun nedenini de söyleyeyim. Yani bölümde ben ne kadar yazılım şeyi olarak çalışsam da, yani yazılım alanında çalışmalarımı yürütsem de teorik açıdan alabileceğim hoş dersler var hani yazılım mühendisliğinden vesaire. Yandal da yapıyorum aslında, alıyorum da yüksek lisansın katkısı olacağını düşünüyorum. Analitik düşünme açısından vesaire.
Hem zaten işletme dersleri de görmüş olacağım biraz. O yüzden ekstra yazılım alanına gitmek istediğim için öyle düşünüyorum. Bu şey gibi düşünebilirsiniz, hani yazılım mühendisliği okuyup yani insanlar bazen MBA yaparlar. Hani işletme üzerine, business üzerine master yaparlar. Yüksek lisans. Ki yani manager, yazılım firmalarında manager olmayı falan hedeflerler. Onun tam tersi gibi şeyi düşünüyorum. Ben zaten biraz işletme dersim oluyor. Master'ımı şeyden yapacağım. Bilgisayar bilimlerinde. Siz de yani istediğiniz alana göre yapabilirsiniz. Tabii biraz daha işletme, biraz daha şey alanına yönelmek istiyorsanız MBA yapabilirsiniz. Biraz daha mühendis alanına, yazılım alanına yönelmek istiyorsanız yazılım mühendisi, bilgisayar bilimleri alanında yapmaya çalışabilirsiniz. Yan dalın ve yapmanın mesela burada yararı olur. Çünkü yazılım mühendisinden, bilgisayar bilimlerinden alacağınız dersler hani görünecek. Yüksek lisansa başvururken hani şu dersi aldın mı vesaire dediğiniz zaman yan daldan aldım olarak diye gösterebilirsiniz mesela. Hani kendi bölümü üzerine yapılabilir tabii ki de. Hatta biraz daha işletme alanına yöneleceklere MBA yerine bence YBS alanında yüksek lisans yapmaları daha mantıklı olabilir. Daha IT business arası bir şey olabilir. Ama öyle. Yani bunlar benim düşüncelerim dediğim gibi. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Öyle yani. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.